Bu iki bin D ile video üretilir mi ya? Abi kısa film yapar mı bu? Bununla, bununla kısa film yapar mıyız? Nasıl olur ki? Hiç bilmiyorum. Bakacağız. Evet, herkese merhabalar. Bugün Canon E O S iki bin D'nin video ayarlarına göz atacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle gördüğünüz gibi makinemizi aldık. Burada iki bin D gayet tatlı. Başlamak için mod kadranımızdan video moduna alıyoruz kameramızı ve açıyoruz. Çat, açıldı. Çok güzel. Hemen video modunda olduğumuz için bizi canlı izleme ekranına getiriyor. Hızlıca ayarlarımıza girelim. Bu ayarlara girmeden önce kameranızı video moduna almanız çok önemli. Çünkü burada menüye bastığımızda çıkacak şu üç video ayarı sadece kameranız video modundayken çıkıyor. Fotoğraftayken fotoğrafın ayarları çıkıyor. Bu yüzden bu önemli. Hemen başlıyoruz. İkinci kamera ikonumuza, ikinci kamera menümüze gelip en alta iniyorum. Burada video sistemi diye bir ayarımız var. Buna girip bunu P A L içine ayarlıyoruz. Eğer bu farklı bir ayardaysa bunu kontrol edin. Bu P A L içinde kalmalı. N T S C ya da N T S C Amerikan sistemi oluyor. P A L Avrupa sistemi oluyor. Biz de Avrupa sistemini kullanıyoruz. Bu yüzden bunun P A L sisteminde olması önemli. Bunu ayarladık. Şimdi kritik ayarlarımıza geçelim. Bu yani önemliydi. Bunun olması gerekiyor. İlk ayarımız video kayıt boyutu. Yine ikinci menünün içerisinde en üstte video kayıt boyutu. Buna girdiğimizde karşımıza dört tane ayar çıkıyor. Bunlardan iki tanesi bin seksen p, bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, bin seksen p ayarları. Bir altında yedi yüz yirmi p var. Bu ama altmış F P S, yani elli F P S görüntü verebiliyor. Bir de dört yüz seksen var. dört yüz seksenden uzak durun. Çok kötü gözüküyor. yirmi beş F P S bir de, yani rezalet. Bunu kullanmayın. Hiç gerek yok. Belki hani kart alanınız çok azdır da işte bir şeyi kaydetmeniz gerekiyordur hızlıca o zaman, ama yine yani bu sefer de görüntüyü değerlendiremezsiniz. Gerçekten kötü çıkıyor. Merhaba, şu an dört yüz seksen p'deyiz. Bilmiyorum sesim dört yüz seksen p'den geliyor mu emin değilim. Belki de sesim dört yüz seksen p'den gelmiyordur. Biz yedi yüz yirmi ve bin seksene odaklanacağız. yedi yüz yirmiyi nasıl durumlarda kullanabiliriz? Ağır çekim gireceksek, atıyorum işte ben bu nesneyi çekeceğim. Ama çekim işte bir noktada ağır çekim olacak. O zaman yedi yüz yirmi p'yi kullanmak bir tık mantıklı. Çünkü yedi yüz yirmi p'miz elli F P S verdiği için, yani saniye başı elli kare verdiği için bize ağır çekimi aldığımızda daha güzel, daha işte hani akıcı bir görüntü elde edebiliyoruz. Diğerleri bin seksenler yirmi dört ve yirmi beş F P S oldukları için yine ağır çekim kullanabilirsiniz. Fakat elli F P S'te olduğu kadar akıcı gözükmez. Merhaba, şu an yedi yüz yirmi p'deyiz.
Onun dışında yine yedi yüz yirmiyi çok fazla kullanmanıza gerek olacağını sanmıyorum. Ağır çekimler dışında ya da işte yine alandan tasarruf etmek istiyorsanız vesaire. bin seksenlerde ise yirmi dört ve yirmi beş F P S seçeneklerimiz var. yirmi dört F P S Hollywood standartıdır. İnsan gözünün algılayabildiği işte F P S kare sayısı vesaire. yirmi beş F P S onun bir kare üstü. Çok bir farkları yok. İstediğinizi seçin. Ben bin seksen yirmi beş kareyi seçtim. Yok abi, bin seksen en iyisi ya. Biz niye yani kasıyoruz ki kendimizi? Vallahi ya bin seksenden daha iyisi yok abi. bin seksen işte güzel. Artık görüntü oranımız seçildi. Kayıt boyutumuz seçildi. bin seksen p H D görüntü alıyoruz. Video kayıt boyutunun bir altında ise ses kaydı var. Ses kaydı kameramıza yanındaki bu bölmesinden şuradaki jack'a bağlayabileceğimiz herhangi bir harici mikrofon veya kameranın kendi içindeki mikrofonun ses kayıt seviyesini ayarlamamızı sağlıyor. En üstünde ses kaydı diyor. Bu otomatikte de olabilir ya da kapalı da olabilir. Kameranızdaki hani temel özelliğine bağlı. Ne seçiliyse ona bağlı. Buradan otomatik şu işe yarıyor. Kameranız duyduğu sesi, mikrofonuna gelen sesi algılayıp otomatikman bir ses seviyesi girmeye çalışıyor ona. Bu genel olarak çalışmıyor. P Ç T K'da patlıyorsunuz. Yani çalıştığı durumlar da oluyor. Mesela açık alanlarda işte, e, uzaktan işte yani şöyle bir mesafeden çektiğiniz birisinde çalışabiliyor. Fakat çok güvenilir değil. Bunu çok güvenilir yapmak için ses kaydına tekrardan girip bunu elle ayara alıyoruz. Veya hiç ses kaydetmeyecekseniz kapalıya alın. Mesela işte bir dikey Instagram videosu çekiyorsunuz diyelim. Arkasına müzik koyacaksınız diyelim. Kapalıya alın, hiç uğraşmayın. Ama biz en iyi ses kalitesi için elle ayara alıyoruz ve altındaki kayıt seviyesine geliyoruz. Şimdi bu alttaki çubuğu görüyorsunuz. Bu çubukta bir eksi kırk desibelimiz var, on iki desibelimiz var, bir de sıfır desibelimiz var. Burada dikkat etmeniz gereken şey, konuştukça zaten buradaki ışıklar yanıp sönüyor. Dikkat edilecek şey bu sesin hiçbir zaman sıfıra vurmaması. Mesela şu an vurdu ve burada kırmızı bir kutucuğumuz yandı. Bu sesin patladığı anlamına geliyor. Sesin patlaması güzel bir şey değildir. Bunu istemeyiz. Sahnenizi kurup mikrofonunuzu ayarlayıp ya da işte kameranızdaki mikrofonu kullanacaksınız ayarlayıp karşınızdaki kişiden bir işte ses vermesini istersiniz. Videosunu çekeceğiniz kişiden ve ona göre ayarlarsınız. Okey, birazcık konuştu, ses patladı. Bunun içine set tuşuyla girip soldaki mesela şeye basarak bunu daha kısıyorum. Sağdakine basarak daha arttırıyorum. Bir yandan tabii ki de karşımdakinden ses istemeye devam ediyorum. Konuş diyorum, anlat diyorum. O anlattıkça ben ayarlıyorum. Uygun bir seviyede gördüğüm anda da okeyliyorum. Tamam. on ikinin azıcık üstüne çıkması okey. on ikinin çok altı, mesela benimki şu an biraz kısık bile sayılabilir. Biraz daha açılabilir. Sahnelerinize göre ayarlarsınız. Bir altında rüzgar filtresi var. Rüzgar filtresi açık, e, alanlarda özellikle kullanabileceğiniz bir özellik. Arka plan sesini, yani atıyorum sunucunuz var ama ormanlık bir alandasınız, işte çok rüzgar sesi var, ağaç hışırtısı var vesaire var. Onları engellemenizi sağlıyor. Bunu açığa getirdiğinizde arka plan seslerini kısıyor. Mesela benim şu an bir arka plan sesim yok. Sustuğumda kameram hiçbir sesi algılamıyor.
Bu yüzden bunu açıp size gösteremem. Fakat açık alanlarda rüzgar seslerini ya da evinizdeki bir arka plan uğultusunu falan kapatabiliyor. Güzelce ayarlayabiliyor, iyi çalışıyor. Bunu da çekim şartlarınıza göre, çekim koşullarınıza göre ayarlarsınız. Tekrardan menüme döndüm. İkinci menümüze geri döneceğiz. Tekrardan bir ilk menüye geçelim. Ayarlara girdiğimizde, menüye girdiğimizde ilk menümüz. Burada da iki tane seçeneğimiz var. İki tane önemli ayarımız var. Bunlardan birisi video pozlama. Bu video pozlamada iki ayar var. Birisi otomatik, birisi elle ayar. Bunu otomatiğe aldığınızda deklanşörüme basarak tekrardan çekim moduma döndüm. Kameranız otomatik olarak ona gösterdiğiniz sahneyi algılayıp bir değer giriyor. İşte düşük ışık ortamındaysa işte shutter'ı düşürüyor, I S O'yu açıyor, yüksek ışıklandırmaysa işte bu sefer yükseltiyor, bu değerleri I S O'yu düşürüyor vesaire. Bu genel kullanım için ideal. Yani YouTube videosu çekiyorsunuz, kamerayı böyle kurun, konuşun. O sizi algılıyor, zaten çekiyor. Fakat bir işte kısa film ya da uzun metraj film ya da YouTube videonuzda da yine hani farklı çekim koşullarında kendiniz kontrol edebileceğiniz bir çekim istiyorsanız buradan menüye giriyoruz. Birinci kamera ikonu içerisindeki video pozlama içinden elle ayarı alıyoruz. Tekrar deklanşörle döndüm. Elle ayarın farkı şu. Ben artık kameradaki bütün seçenekleri aynı fotoğrafta olduğu gibi kendim kontrol edebiliyorum. Yani şöyle. Ben yukarıdaki şu halkamı herhangi hiçbir şeye müdahale etmeden çevirdiğimde sol altta görebileceğiniz gibi shutter hızımı, yani örtücü hızımı kontrol ediyorum. Bunu işte yükselterek mesela şu an biraz fazla pozlanıyor. Mesela dört yüz de çok oldu. Mesela iki yüz elliyi alarak biraz daha kontrastlı bir görüntü elde edebiliyorum ya da biraz daha parlak istiyorsam daha düşürüyorum. Biraz daha karanlık istiyorsam açıyorum vesaire. Bu örtücü hızımız ışığı kontrol ediyor. Bunu zaten çektiğiniz F P S'in altına indiremiyorsunuz. Mesela şu an otuza geldim. yirmi beş F P S çekim yaptığım için otuzun altına inemiyorum. Halkayı ne kadar çevirirsem çevireyim otuzda kalacak. Diyaframı kontrol etmek istiyorsanız atıyorum işte mesela shutter'ı biraz açalım. altmış yapalım. Atıyorum nesnenizin arka planı da çok işte flulaşmasın, çok bokeh efekti olmasın istiyorsanız bu sefer diyaframa yükleniyorsunuz. Diyaframı ayarlamak için ise buradaki A V butonuna basılı tutup tekrardan halkamızı hareket ettiriyoruz. Halkamı açıyorum, diyafram artıyor. Gördüğünüz gibi ışıklandırmam toparladı biraz daha. Mesela şu an hem ışıklandırması daha düzgün hem de arka planı daha net bir görüntüm var. Bu kardeşimizin güzel görüntüleri. I S O'yu ayarlamak için ise buradaki Q tuşuna basıyoruz. Q tuşuna bastığımızda buradaki yan menünün en altında I S O'muz var. I S O'ya tıklayıp buradan I S O değerimizi ayarlayabiliyoruz. I S O'da dikkat etmemiz gereken şöyle bir şey var. Canon E O S iki binde kit lensiyle, yani on sekize elli beşlik E F S on sekiz elli beşlik kit lensiyle düşük ışıkta çok iyi bir performans vermiyor.
Bu yüzden I S O'ya yüklenmeniz gerekiyor fakat I S O'da da bu kamera sekiz yüz I S O'dan sonra gren yapmaya başlıyor. İşte ekranda parazit yapmaya başlıyor ve çok parazitli bir videoyu ya da çok parazitli bir filmi insanlar genel olarak görmek istemez. Biz işte görüntü, görsel içerik üreticileri olarak bundan kaçınmaya çalışırız. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne kadar iyi bir videocu olduğumu tartışacağız. Şimdi ben zaten doğma büyüme videocuyum. Benim babam da videocuydu, onun babası da videocu. Bu yüzden biz bu işi çok iyi yapıyoruz. Yani görüyorsun görüntüyü, şu an sen ekran başındaki izliyorsun. Mua! Harikayız oğlum biz. Süperiz. Yıllardır yapıyoruz bu işi. Yani hoş bir görüntü olmuyor gerçekten. Çirkin duruyor. Hoş değil. Hemen geri döndük. I S O'muzu da ayarlamayı gördük. Buradan mesela yine bu Q tuşuna basıp diğer ayarlamalarımızı da hızlıca yapabiliyoruz. Mesela kare hızımızı, az önce menünün içerisinden yaptığımız hızı buradan hızlıca değiştirebiliyoruz. Çekim içerisinde mesela atıyorum bin seksen yirmi beşten yedi yüz yirmi elliye düşmek istediniz. Yani neden bilmiyorum. Olabilir. İnsanlık hali. Buradan hızlıca Q tuşunun içinden yapabilirsiniz. Ama ben tekrar menümüzün içinden anlatmaya devam ediyorum. Tekrar birinci video menümüzün kutucuğunun içerisinden bu sefer ikinci seçeneğimiz olan A F yöntemine bakıyoruz. Otofokus yöntemi. Bu lensinizi otofokusa ayarladığınızda, yani otomatik fokus moduna aldığınızda video içerisinde size üç adet mod sunuyor. Bu üç moddan ilk önce hızlı moddan bahsedeyim. Çünkü bunu kullanmanızı önermiyorum. Hızlı mod iyi çalışmıyor. Şöyle, fotoğraf çekerken vizörümüzden bakıp hızlıca odaklanıp çekebiliyoruz ya. Ekranda biraz daha yavaş oluyor. Odaklanması biraz daha uzun sürüyor. Yani canlı izlemede ekranda. Videoda da vizör kullanamadığımız için yavaş oluyor. Hızlı mod ise bunun önüne geçmeye çalışmış. Fakat çalışma prensibi çok iyi değil. Şöyle, ekranda videonuz var. Atıyorum çekimdesiniz. Bu işte arkadaşı çekiyoruz. Hızlı mod odak tuşuna yarım basıp işte arkadaşa mesela odaklanmaya çalıştığınızda ekranı kapatıp sizi vizöre atıp odaklayıp sonra tekrar ekranı açıyor. Ve bu yüzden sizi hani vizöre döndüm, işte bir gözüme getireyim, tamam odakladım, geri döndüm, şey yaptım derken hem bu kamera hareketi Nova <laughs> ne yapıyorsun? Hani siz video içerisindeyken can, hızlı modla çekim yapıyorken işte ulan deklanşöre yarım bastım, vizöre geçtim, ulan bakayım nasıl gözüküyor, tamam güzel geri çıktım derken hem bu kamera hareketi hem o arada kaçıracağınız aksiyon, bu yani kullanışlı bir mod değil. İşe yaramıyor. Güzel değil. O yüzden ben diğer iki modumdan bahsediyorum. Çünkü diğer iki modum gerçekten başarılı. Birisi FlexiZone A F, yani FlexiZone Autofocus. Bu modumuz şöyle çalışıyor. Bunu seçtiğinizde ekranımıza geldiğimizde mesela şöyle kardeşimize şöyle yaklaşalım. Burada bir kere deklanşöre yarım basılı tutarak odaklıyorum.
Ve ondan sonra ben kameramı hareket ettirdiğimde görebildiğiniz gibi bu kardeşimizi takip etmeye çalışıyor birazcık. Yani burada e, bir kendi etrafında yapay bir alan yaratıyor ve odağını korumaya çalışıyor ilk odaklandığım nesne üzerinde. Nesne hareket etse de, kamera hareket etse de bu odağı korumaya çalışıyor. Bu sabit sahneleri ya da çok insan olan sahneleri ya da işte nesneleri vesaire çekerken kullanışlı. Kendisi mesela tekrar getiriyorum. Tekrardan hemen yakalamaya çalışıyor onu, yakalıyor, buluyor, yapıyor. Çok güzel. Diğer bir modumuz ise yine A F yöntemi içerisindeki canlı mod. Bu canlı mod şu şekilde çalışıyor. İnsanlarla çekim yapıyorsanız, mesela Nova ile çekim yapıyorsanız, çünkü kendisi bir anda sahneye atlamaya karar verdi nedense. Canlı mod şu şekilde çalışıyor. Atıyorum siz karşınızda bir insanla çalışıyorsunuz diyelim. Bir vlog çekiyorsunuz ya da ya da işte biriyle sokak röportajı yapıyorsunuz. Yani karşıda bir insan olduğunu düşünün. Canlı mod bu işe yarıyor. Canlı modu aktifleştirip geldiğinizde mesela bunu insandan sayar mı? Saymıyor. Yine ben elle bir odak yapmayı deniyorum. Başarıyla yapabildim. Ama eğer önümde canlı bir insan olsaydı kameram otomatik olarak onun yüzünü algılayacak, onun gözlerini netlemeye çalışacak. Hani bir yüz netlemeye çalışırken hedeflediğimiz şey gözlerin net olmasıdır. Onu netlemeye çalışacak ve insanı takip etmeye çalışacak. Bu yani kişilerle çalışırken bu odak modunu kullanmanız çok daha faydalı, çok daha güzel çalışıyor. Yani bir yandan hem güzel bir mod hem de güzel çalışıyor. Güzel yap- yapılmış, e, sıkıntı yaratmıyor yani odağı kaybetmiyor genel olarak. Bu da böyleydi. Ben şu an Flexi Zone'a alacağım çünkü sabit bir nesne çekiyorum. Diğer ayarımızda şundan bahsetmek istiyorum. Ekranında gördüğünüz gibi şu an e, dört tane çizgi var yatay ve dikey olarak. Ve kesiştikleri dört adet nokta var. Bunlara altın noktalar deniyor. Bu noktaların kesiştiği yerlerde, yani bu çizgilerin kesiştiği yerlerde insanların odak noktaları olduğu iddia ediliyor. Araştırmalar böyle göstermiş. Yani bir insan bir resme, bir kareye baktığında bu noktaların olduğu alanları en çok dikkat ediyormuş. En çok o alanlara dikkat ediyormuş. Araştırmalar bunu göstermiş. Ve siz de eğer çekimlerinizde ben bu noktalara dikkat edeyim, işte bu nesnem sağ noktada dursun, sola işte farklı atıyorum arka plana bir mum koyayım, o da sol noktada dursun, yansın, estetik bir görüntü olsun diyorsanız bu kılavuzu açarak bunu halledebilirsiniz. İşte ben karakterimi sol çizgiye alırım, şey sağ çizgiye alırım, sol çizginin burası da işte mumun yeri olur, atıyorum, salladım. Bunu açmak için ise menümüzde ikinci video alanına gelip ızgara görünümü içerisine girip buradan ızgara biri açıyoruz. Bu açıksa ve bundan kurtulmak istiyorsanız da yine ızgara görünümünün içine gelip kapatıyorsunuz. Tekrar deklanşöre geri döndüm. Artık tertemiz bir ekranım var. Gayet rahat çalışabilirsiniz. Ya da ben kılavuz çizgiyle onunla bununla uğraşmak istemiyorum diyen de bunu yapabilir. Bir yandan da bu ızgara görünümü içerisinde ızgara iki diye bir şeyimiz var. Bunu açtığımızda ise ekran istemeyeceğimiz kadar çizgiyle doluyor.
Bir sürü çizgi. Bunu da kullanışlı bulanlar var. Ben çok kalabalık bulduğum için bunu kullanmıyorum. Kılavuz birden altı noktalardan yürüyorum. Ama ızgara iki de işinize yarayabiliyor. Bir de daha profesyonel seviyede kullanmak isteyenler için, yani şöyle profesyonel seviye derken kısa film ya da uzun metraj film çekeceğim ben bu makineyle diyenler için şöyle bir ayardan bahsedelim. Üçüncü video ayarı içerisinde en altta fotoğraf stilimiz var. Bu fotoğraf stili şöyle. Siz bir video çekerken hani şu an buradaki işte renkler çok güzel, masa çok güzel, arka plan vesaire, ışıklar falan filan. Ama siz bunu çekerken bu görüntüyü olabildiğince flat, yani flat dedik, yani sade tutmaya çalışıyorsunuz. Çünkü görüntüdeki kontrast, renk, ışık ayarları ne kadar fazlaysa sizin daha sonradan bu videoya ya da bu filme color eklemeniz, yani renklendirme, ışıklandırma yapmanız o kadar zorlaşıyor. Bu yüzden biz yani sinema sektöründe insanlar olabildiğince e, flat çekmeye çalışırlar. Yani sade çekmeye çalışırlar. Bunun için de fotoğraf stilinin içine girip ben mesela standartta takılıyorum. Eğer YouTube videoları vesaire, hani ben bunun üstüne daha sonra renk çalışmayacağım, işte Premiere'in içine atıp color girmeyeceğim buna diyorsanız standartta takılabilirsiniz. Ya da otomatiğe alabilirsiniz. Kendisi sahneye göre seçer, ayarlar. Ama bizim ben profesyonel prodüksiyon kasacağım buna, işte sonrasında color atacağım, işte renklendireceğim, ben kendim gireceğim kontrastını, şeyini vesaire diyorsanız burada size nötrü kullanmanızı tavsiye ederim. Nötrü seçip tıkladığımda artık biraz daha sade, olabildiğince sade, yani makinenin ulaşabileceği en sade görüntüye ulaşıyorum. Artık renkler biraz daha soluk gözüküyor, biraz daha şey gözüküyor. Böylece ben daha az bilgi aldım oradan kamerama, kaydıma. Böylece kurguda, kendim montajda istediğim gibi bunu renklendirebilirim, kurgulayabilirim, edebilirim vesaire. Şimdilik ben bunu tekrardan ama standarta alıyorum. Bu kısa film üretimi, uzun metraj film üretimi, biz işte buna renkle gireceğiz diyorsanız nötr işinizi görür. Nötr kullanabileceğiniz bir ayardır. Son olarak da şundan bahsedeyim. Sağdaki ikinci anahtar aletine, yani sağdan ikinci anahtar ayarına geldiğinizde burada L C D parlaklığı diye bir seçeneğiniz var. Çoğu zaman kameradan özellikle dışarıda öğlen vakti ya da sabah vakti çekim yaparken L C D'yi görmekte zorlanıyoruz. Ekran parlıyor, yansıyor vesaire. Buradan hızlıca girip L C D parlaklığını yükselterek daha dış ortamlarda rahat görmenizi sağlayabilirsiniz. Ya da gece bir çekim yapıyorsunuz, uzun bir çekim yapacaksınız, pil gücünü korumanız lazım. O zaman da yine buradan gelip L C D parlaklığını düşürebiliyorsunuz. Bu şekildeydi. Şimdi bu girdiğimiz ayarlarla hadi bir test çekimi yapalım. Şimdi hızlıca bir kontrol ediyorum. Şu an bin seksen p yirmi beş F P S'teyim. I S O'yu sekiz yüzden dört yüze alacağım. Hatta iki yüze alacağım ki hiç grain sıkıntısıyla karşılaşmak istemiyorum. Shutter'ımı otuza düşüreceğim. Bunu normal hiçbir şeye müdahale etmeden halkamı çevirerek otuza düşürdüm. Sonra A V'ye basılı tutup biraz da diyaframımı azalttım.
Ve şu anki görüntüden memnun gibiyim. Şöyle birazcık uzaklaşacağım nesneden ve şöyle bir çekim alalım bakalım. Kayıda başlamak için de buradaki yanında kırmızı ok, kırmızı daire pardon, ne bu nasıl bir ok? Kırmızı daire bulunan tuşuma basıyorum ve burada gördüğünüz gibi imlecim çıktı. Artık kayıttayım. Şöyle mesela buradan şöyle ayarlıyorum ve bir odak yapacağım gözüne. Evet, yeşil yandı ve odağımı yaptım. Şimdi şöyle basit bir hareket yapıyorum. Güzel. Böyle bir test çekimi. Başka bir test çekimi alalım. Mesela bu sefer de şöyle uzaklaşıp masaya gelip kaydımıza başlıyorum. Bir kere zaten odak ayarı yaptığım için tekrardan yapmıyorum ve kameramı yavaşça kaldırıyorum. Dramatik bir açılış yaptım gibi. Elde edebileceğiniz en iyi görüntüler bunlar. Bu şekilde. Bunun üstüne işte daha sonra ne yapacaksınız? Color atacaksınız. Biraz daha ışıklandıracaksınız. Çekim ayarlarınıza göre bir şeyler değiştireceksiniz. Ve bu kadar. Video ayarlaması bu kadar basitti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kafanıza takılan başka bir soru ya da sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Seve seve cevaplarız. İleriki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Heh, olur gibi. Alalım biz bundan bir tane.